Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda babam ve kayınpederimle birlikte bu gördüğünüz çitlerimizin altına beton atıyoruz. Umarım sizler için de bilgi verici ve eğlenceli bir video olur. Aklınızda oluşacak başka fikirler varsa yorum yazmayı ve bize tavsiyeler ve önerilerde bulunmayı unutmayın arkadaşlar. O halde gelin bir hafta 10 günlük süren bu duvar serüvenini son günlerini sizlerle paylaşıyoruz. Bakalım neler yaşadık, hangi tecrübeleri edindik, nasıl yaptık? Gelin detaylı bir şekilde sizlere anlatalım. Bahçesine duvar örmek isteyen kişiler de bu sayede basit yöntemlerle bahçelerin, çitlerin altına duvarını örecek. O halde gelin bakalım nasıl oluyor.
Öncelikle beton atacağımız yerlerin temizliğini yapıyoruz. Otlardan arındırdıktan sonra saç trapezleri yerlerine yerleştirip kalıplarımızı tamamlayacağız. İlk olarak otlarımızı tel diplerinden temizliyoruz.
Kovamızı aldık. Şimdi motorla birlikte gidiyoruz küçük taş aramaya. Hadi bakalım. Merhaba küçük dostum. Biz taşımaya devam. Arkadaşlar yoluna devam ediyor. Devam. <laughs> Söyle söyle.
Çimento ölçüsü uymuyor. Tam bir tane çimento lazım.
Tam çimento yok mu?
Yarım. Tam çimento yok.
Para da yok.
Gene mi? Gene mi patates?
Çimentoyu da aldık. Her gün olduğu gibi bugün de eksik çimento. Her gün çimento ala ala bir hal olduk. Şimdi götürüyoruz çimentoları.
Patron çıldırdı.
<laughs> Masraf yaptı. Patron masraf yaptı. Patron masraf yaptı.
Göster göster eldiveni. Ne hallerde çalıştırıyor bu patron.
Patron amelelere acıdı en sonunda. El vicdanı ucuzunu almışsın gene lan.
Ucuzunu mu almışım?
<laughs>
Ver atayım. Ver atayım onu.
Ver çöpleri ver abi.
Ver, zor durumda tekrar verir. <laughs> Kötü günde büyük ustalarla kalıbı tamamladık. Aralarına taş koyuyoruz. Neden?
Neden? Neden? Neden?
Söyle bana neden.
Neden?
Neden? Neden? Söyleyin neden?
Acaba neden?
Acaba neden? Süper bir piramitleri yapıyor ya. Bu adam piramitlerde de çalışmış.
Tabii, rahmetli Ramses. Hala yövmiye alacağım var Ramses'ten.
Evet arkadaşlar, daha az harcamak adına araları taş dolduruyoruz. Özellikle alt tarafa sağına ve solunda boşluk olacak şekilde. Şöyle yaptık. Şu arkaları da aynı şekilde geldik. Yaklaşık bir haftadır aktif olarak çalışıyoruz. Şu aşamadan sonra yardıma geldiler sağ olsunlar. Ziyaretime geldiler. Ben de ne yaptım? <laughs> Yardım ederlerse bırakmadım. Kendileri de sağ olsun. Babam ve kayınpederimle birlikte çalışıyoruz. Betonu da bitirdik sayılır yani, son kalıbı atıyoruz. Bugün de kısmetse bitiyor. Bayağı bir ilerleme oldu bahçede. Artık ekimi de hazır hale getireceğiz kısmetse, ekeceğiz. O halde biz harcımızı karalım. Ardından da dökümümüzü yapalım. Yürü be Sabahattin Baba.
Aslan.
Endamın yeter be.
Sen beni ünlü yapma, göreceğim ben. Kandırıyorsun beni. Seni ünlü yapacağım ben.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle kendimizce elden geldiği kadar bir kalıpla bahçe duvarını bitirdik. Son olarak harç yaptığımız alanı temizliyoruz. Kullandığımız malzemeleri temizliyoruz ki malzemelerimiz bir sonraki işleme hazır olsun. Aksi takdirde malzemeler kullanılmaz hale gelir. O halde biz hemen temizleyelim. Evet arkadaşlar, ertesi gün oldu ve geldik biz tekrardan. Gördüğünüz üzere kurumuş. Birazdan bu kalıpları çıkartıp sulama işlemi yapacağız. Bakalım ne olmuş? Sizlere de göstermiş olacağız. Kendi imkanlarımızla yaptığımız kalıp nasıl bir sonuç veriyor. Şöyle teli de güzel tutuyor. Bu kalıpların tel altına atılan betonların en büyük avantajı telin altından herhangi bir hayvanın girip çıkışını engellemek amacıyla atıyoruz. Neden atıyorsunuz diye soranlar olursa onlara cevap olsun bu. Çünkü tavuklarımız var. Köpeğimiz de vardı. Maalesef kendisi telin altından kazarak çıktı. Kızgınlığı gelmişti. Bundan kaynaklı biri de bağlamış sanırım. Bir daha bulamadık. Birçok yere ilan yapıştırmamıza, haber vermemize rağmen bulamadık. Şimdi biz bu kalıpları bir sökelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bahçemizin çitlerini, altındaki betonları tamamladık. Bu süreç oldukça uzun sürdü. Yağmurlar vardı. Gün gün yapmak zorunda kaldık çünkü elimizde tam bir kalıp yoktu. Kendi uydurma kalıbımız saçlarla yaptığımız bir duvar oldu. Kimi yer çok nizami, kimi yerde biraz iyi olmadı diyebiliriz ama sonuç olarak görevi görüyor mu? Görüyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz sizleri de aramızda abone olarak görmek isteriz. Lütfen öncelikle abone olup ardından da beğenilerinizi, düşüncelerinizi ve yorumları da aşağıya bırakırsanız seviniriz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.